Ama kimsin? Ben de yavaş. Çalışmıyor, lambalar yanmıyor. Çalışmıyor. Hemen ben o yolun karşısına geçeyim. Çalışıyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Arıyor. Sonra benim arabam yanıyor. Baba, ben çeviremiyorum hemen. Arabanın geçmesine bekliyorum.
Hayır, çıkar.
Şimdi sürebilirim.
Çok kelime.
Ana sınıfındaydım. Sonra birinci sınıfa geçtim. Sonra amcam bana özel harekat kıyafeti aldı. Gizli ajan kıyafeti. Ondan sonra ikinci sınıfa geçtiğimde trikip jandarma oldu. Sonra başka zaman birinci sınıftayken köprünün oraya jandarma trikip gelmişti.
Ne yapıyorsun? Hı hı.
Bir de jandarmalar gelmişti.
Sen jandarmayı çok mu seviyorsun? Ne yapıyorsun burada? Jandarma aracını bekliyor musun?
Evet, şurada bugün geldiler.
Geldiler, ne dediler sana? Hediye mi getirdiler?
Bisiklet.
Bisiklet getirdiler. Telefonla görüntülü Jandarma Genel Komutanı'yla görüştün mü?
Hadi söyle.
Büyüyünce jandarma olup vatanımızı koruyacağım.
Oğlumuz asker olma hevesi bayağı bir yüksek. 2-3 yıldır jandarmaya olan ilgisi daha yukarılara çıkmaya başladı. Kendi eşyalarına, kıyafetlerine bazı jandarma trafik, özel harekat her yerde çoğu şeyleri yazıyor, kullanıyor.
Yani el yazısıyla, kendi el yazısıyla montlarına
Kendi kendi el kalemle, boyayla, jandarma, jandarma trafik gibi şeyler.
kol.
Jandarma Genel Komutanlığımız bu olayı duyuyor. Kendi Mikail olma bisiklet ediyorlar. Sayın İl Jandarma Komutanımız sayesinde geliyorlar, bizzat kendileri görüyorlar, takdim ediyorlar. Çok teşekkür ettik kendilerine.
Görüntülü Jandarma Genel Komutanı'yla da görüştü sanırım.
Evet, görüntülü Jandarma Genel Komutanımızla görüştüler, sohbet ettiler. İnşallah ileride okullar bittiği zaman Allah gönlünü bahtına göre verecek. Hayırlısı diyelim.